Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. İbrahimovic orta sahanın oradan free kick golü attım. elli metreye yakın. Ama şöyle bir şey oldu. Kayıttaydım. Kayıttan çıktığım için o gol attım. Sonra durdu. Otomatikman kapattım ve çıktığım için kayıt iptal oldu. Yani şöyle söyleyeyim. Bir daha deneyeceğim atmayı yani. Tuttum. Hop hop apinila. Berniça. Bir daha hayatta girmez arkadaşlar ya. Ya bir çekin çocukları ya. Girmeyeceği için sinirliyim. Abi sen, sen de düzgün pas ver ya. Nesi gibi. Hop. Apinila.
Balığı balığı. Pisi İngilizce canlı. Şu akşam ev var mı? Akşam ev varsa. Akşam ev varsa. Şu atamayacağını biliyorum da. Bu oyun gizem oyunu. Messi. Hmm.
Ben yerine geleceğim.
Tamam gel.
Şimdi kafa açtım.
Hmm, geç şuradan.
Mine mi?
Allah sen. Hmm.
Ya kuşu onarıp da amına koyayım bir şey mi olur kuşu?
Üç kadın arkaya binsin ya.
Hı?
Ha?
Üçü de arkaya binsin. Üçü de kadın.
Şu en kötüsü. En kötüyü bence iyisiydi. Bence en kötü işi. Zaten arabaya bindim. Hı? Hı. Abi. Hı. Hı. Aa, temizle. Temizle.
Yavaş kız kapağı kırıyorum. Bir tane ot atıyorum ya.
Tamir ben ederim ya sen edersin.
Hı. Hı. Hı.
Ben tamirlik yaparım.
Hı. Ya burası iki kişi diye yet.
Evet.
Ya da üç. İki kişi buraya yeter.
Balığı balığı. Sikeyim İngiliz heyecanlı. Akşama uçtu. Uçtu sinirlendi mi çocuğum? Uçtu sinirlendi mi? Amına.
Wow wow.
Balığı balığı. Sikeyim İngiliz heyecanlı. Şu akşam ev var mı? Şu akşam ev varsa. Geç. Geç. Amına.
Yeter yeter bir tane yeter.
Yetmez mi? Yetik olsun bir tane.
Sen ne yapıyorsun? Bir zaten yeter. Bir zaten. Baba bir, bir tane zaten yeter ya.
Yetiyor mu?
Yeter.
Neye?
Şarj. Şey ot.
Zaten o zaten
O işte nasıl koyarsan koy ya. O nasıl koyarsan koy.
zaten ikisi bana bir yeter. İki iki kaç eder tabii ki de. İki yan. İki iki kaç eder tabii ki de iki arkadaşım. Bir iki kaç eder tabii ki de iki. Ben bir ve iki arasında ne gelse üç tam üç olacak arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Ay yavrum.
Ben baktım.
Tam,
Sen kalmayın yanında kal.
tam iki tane yeter bence.
Hani Poyraz? Burada burada. Gel.
Ya da ben de oturdum yiyorum.
Aferin abi, gördün.
Sağ ol. Teşekkür ettim.
Evet. Ben bir öne oturdum.
Bu gözükmüyor bak.
Ha?
Bu kirli.
Emre'ye de hazır.
Nerede o?
Damatları yerim.
O yok.
Şimdi çocuğu Poyraz ver ya. Bakma oğlum şimdi gidiş kardeşim kucağına.
Hı?
Kapatın da internete.
Hı.
Verin de lan. Çocuğu kucağına al. Kapı açılıyor da. Kucağına al Emir Poyraz.
Hı?
Kapıyı ver hadi.
Ben oynayayım mı?
Kapat. Bir yeri kapat. Küçük yere basıp kapat.
Geçtik kapı. Ha, ver ben kapatayım.
Dur dur. Tam buldum burada.
Kapat.
Oynasın ya.
Geçtik.
Oynasın bırakın.
Ben ne yaptım biliyor musun?